Tatile hazır mısınız beyefendi?
Aha.
Hazır mısın tatile?
Evet.
Hazır mısınız beyefendi?
Henüz değil. Daha uyanamadım.
Bize kahve yapıyor. Şu an saat kaç? Saat şu an tam sekiz. Yani planımız aslında daha erkendi ama uyuyakalmışız her e, tatil başlangıcı olduğu gibi. Tahmin ediyordum ama sıkıntı değil. Çok geç kalmayacağız zaten ikide giriş. Alanya'ya gidiyoruz ama şöyle bir durum var. E, bu tatile toplamda yani iki günde falan karar verdik. Hiçbir hazırlığımız yoktu. Hiçbir yani bir tane bile hazırlığımız yoktu. Allah'tan e, geçen seneden böyle bütün her şeyi yazlık şeyleri yani tatil için onları bir çantaya doldurmuşum. Ama çocukların kıyafetleri falan her şey kirliydi. <laughs> Bir anda yıkadım ettim falan hazırlandık. Belki eksiğimiz çıkar ama bence şu ana kadar çok güzel hazırlandığımızı düşünüyorum. Bayağı iyi hazırlandık değil mi? <laughs> Bize kahve yapıyor şu anda. Gidiyoruz. Tatile gidiyoruz. Yaşasın. Şimdi biz koltukların yerini değiştireceğiz. Ee, ben şoför koltuğunda olurken arkada Suece'yi görüyordum. Ama şimdi şoför koltuğunda olmayacağım için genel olarak yer değiştireceğiz ki Suece beni görsün. Beğenmezsek ama <laughs> değiştiririz bakalım. Bir tanesi bu, bu Çağ Bulut'un koltuğu. Şöyle. İçi de bayağı doldu arabanın. Şöyle, bu da bu. Aa, burada da oyuncaklar varmış.
Ha?
Şu oyuncaklar <laughs> varmış burada da.
Bilmiyorum.
Vay be, nasıl yerleştirmişsin ama ha. Ve çok şükür hazırız. <laughs> Yani bindik, şu an yola çıkacağız ama bir içecek falan almamız da lazım. İçecek alalım. Suece'yi böyle bu tarafa almış olduk. Yani beni görüyor şu an. İnşallah sesi soluğu çıkmaz. Çağ Bulut'um da buradaymış. Annesinin gülüsü. Şey ya, şöyle bir şey var. Normalde biz e, yolculuklarımızı gece yapıyoruz. Çünkü gece olunca çocuklar uyuyor ve biz de rahat ediyoruz. Ama ve lakin şöyle bir durum oldu. Yani ikide otel girişi. Yani biz de şimdi gece çıkarsak yola yani e, bu sefer de erken varmış olacağız. O zaman da olmayacaktı. Mecburen şimdi sabah çıkmış olduk. Neyse yani çağda hiç problem yok. üç yaşında hiç problem yok ama bir yaşta tabii ki problem oluyor birazcık. Ağlamalar, zırlamalar. Halledeceğiz, geçeceğiz. Kaç saat sürüyordu? altı buçuk saat. Ha beş. Tam altı saat sürüyor. Biz şu an saat dokuz. dokuzda çıkmış oluyoruz. Saat iki ellide falan varmış olacakmışız bakalım inşallah.
Mola falan
Ama biz çok mola veririz. Çok <laughs> şey yaparız. O yüzden daha geç varız diye düşünüyoruz. Hocam Bey'i besleyeceğim şimdi. Simit mi poğaça mı?
Poğaça.
Tamam tamam.
En büyük sorunumuz.
<laughs> Şey büyük mü vereyim, bölüp de mi vereyim? Küçük. Tamam.
Yarım çeyrek.
Yarım vereyim. Tamam. Tamam, sana da vereceğim.
Çocuklarımız şarkı istiyor.
Sana da şöyle. E, telif yememek için şarkıyı kapattım. Kameraya çekeceğim diye. Şu an şarkı kapalı diye şey yapıyorlar. Neyse ben açayım. Buraları müzikli koyarız artık. Anne. <laughs> Hayır, niye bir şey istiyor musunuz diye sordum.
Bak anne saçını yapıyor bu. Anne saçını yapıyor.
Çiş molası. <laughs> Çişin çok mu geldi?
İnşallah vardır bu.
İnşallah. <laughs> Efendim. Görüyor musun beni?
Seviyorum.
<laughs> Kameramanımız Çağbalu.
Niye vuruyorsun oğlum? Vurma bıçağı.
Anneciğim. Konya'ya geldik. Konya'ya gelince de ben hayatımda ilk defa etli ekmek yiyeceğim. Üstü <laughs> en yüksek yorumlar olan yer diye.
Güzergahımıza yakın.
Güzergahımıza yakın olan bir yeri tercih ettik. Ya bakalım nasıl gelecek. İlk defa yiyeceğim ben de. <laughs> Bamyanın en sevdiğim sebzelerden bir tanesi olabilir bamya. <gasps> Hmm. Çok lezzetli. Bamya yemeğini çok seviyorum zaten. Normal kendisi de çok güzel.
Pideler de geliyor.
Böyle geldi. Bu kadar uzun geleceğini düşünmüyordum. Hep, hep görüyordum ama <laughs> bu bıçak arası olan, bu da e, etli ekmek. Yani sanki şu daha gözüme güzel gözüktü ama hangisi güzel bakalım, çok merak ediyorum.
Hı hı.
Sevdim. Sadece bir tık kuru değil mi? Hı. Lahmacunun daha ince versiyonu gibi. Etli, etliden ziyade şey daha çok hoşuma gitti.
Kıymalı değil mi?
Kıyım şu.
Benim de. Etli ekmek.
Aynen.
Hmm.
Hı hı.
Benim de etli ekmek hoşuma gitti.
Hı. Hı. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyetler olsun. Pideyi mi çok sevdin?
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Ama şu
Yok pide. Herkesin böyle aşırı aşırı etli ekmek diye tutturduğu kadar ben hani şey yapmadım. Güzel, hani normal herhangi bir lahmacun gibi. Hatta lahmacundan da tercih etmem sanırım. Yani lahmacunu tercih ederim çünkü Sıcak geldi ama çok çabuk soğuyor. Aşırı çabuk soğuyup çabuk kuruyor. İnce olduğu için muhtemelen. Tamam.
Bir de uzun yani.
Ha, uzun olduğu için aynen.
Böyle porsiyon geliyor. Bir taraftan başlıyorsun, diğer taraf soğumuştu bile yani.
Aynen.
Mesela çok.
Yani çok tercih etmem yani. Ama yedim, güzel, denedim.
Ama güzel yani.
Hani kötü değil.
Fiyat olarak da çok pahalı değildi yani.
Ha bir de evet fiyat olarak çok pahalı değil, bir de doyurucuydu yani. Şimdi yola devam. iki saat elli altı dakikamız kaldı. Ya beklediğim şeyi bulamadım ya, çok üzgünüm. Ya ikisi toplamda kaç tuttu bu arada? Ee,
Yani şey, etli ekmek yüz yetmiş mi öyle bir şeydi. Bıçak arası da yüz doksan falandı ve doyurucuydu porsiyon olarak.
hı hı. Evet, porsiyon olarak doyurucu, fiyat da uygun. Bu arada yani şehir içinde hatta bence daha uygun bile olabilir, öyle düşünüyorum. İyi yani, hoş ama tercih eder miyim bir daha, yok. <laughs> Şimdi bir benzinliğe uğrarız. Yine bir çiş molası veririz.
Yani şey demeyiz mutlaka Konya'dan geçerken etli ekmek yiyelim demeyiz.
Hı. Heh, aynen öyle. Bir aynen.
Ama uğrarsak da yeriz yani.
Hı hı, uğrarsam bir böyle geçerken işte belki yerim aynen. Yine ben çok tercih edeceğimi düşünmüyorum.
Yani Konya'ya geldin ne yiyeceksin?
Hamburger.
Yok canım, o kadar da değil, yiyelim yani.
<laughs> Yani evet, bir yerlerin bir, bir memleketin özel yiyeceğini yemek hoşuma gidiyor. Ha, bamya çorbası yedik ya bir de mesela bamya çorbası da hoş. O da güzeldi yani, hoşuma gitti. Ee, saç arası diye börek gibi bir şey varmış. Ben hiç bilmiyorum. Hiç ilk defa duydum da Semih biliyormuş. Bence güzel gidiyor. Çocuklara benzinlikte işte e, ben Suece'ye mama hazırlayacağım. Ondan sonra mamasını içer, uyur. Uyurlarsa var ya, of, o iki saat çok güzel geçer. Çok hızlı geçer, biter.
Ne kırmızı.
Kahve içerim ben de. <laughs> Şey diyeceğim ya, böyle dümdüz ya şehir. Tamamen düz ve her yer park. Sürekli park görüyorum. Belediye parkı şey, aa şuralar güzelmiş.
Yeşil.
Ha. Hoşdur. Uzun bağırış çığırışların ardından e, emziremedim. Mama getirmiştim. Mamayı içirdim. Şimdi mamayı içti. Birazcık mayıştı. Çağ da uyumuştu. <laughs> Ben korktum. Çağ diye bağırdım. Yani şöyle şeker yiyordu. Hani boğazına falan kaçtı zannettim. Bir bak. Ondan sonra Çağ diye bir bağırdım. Uyuyan çocuğu uyandırdım. Neyse şimdi uyurlar inşallah geri. Ninni açtık da onlara. Hak edilmiş bir kahve. Anneciğim neden ağladın bir tanem? Bak böyle yazacaksın. Böyle tut. Heh, yaz. Aferin sana. Bak gördün mü? Nasıl güzel oldu şimdi.
Kutular nerede?
<laughs> Bul, bul bakalım. Ben de bilmiyorum şu an nerede olduğunu.
Buldun mu? Tamam. Çağ şekerleme yaptık bildiğin. otuz beş dakika falan uyudu. Su da kırk geçe uyudu. O da mı? on dakika mı uyudu? Kafam karıştı benim.
Saat on mu?
Ben şuradakine bakmışım ya. Varis tatili sonuna bakmışım.
yirmi otuz dakika falan.
Suyu hiç bakmadım. yirmi otuz dakika falan uyumuş yani. He. Neyse akşam umarım erken uyurlar yani. Ne olduğunu söylemek ister misin? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Tamam anneciğim, çok az kaldı. Bak yarım saat kaldı sadece. Yarım saat. Geldik çok şükür.
Son güne kaldık.
Şimdi odamıza gidiyoruz. Ki odamıza gidiyoruz.
Babacım odamıza gidiyoruz. Ama bu yıl gerçekten bu taraf daha iyi. Daha mı iyi?
Çok şükür odamıza vardık.
<laughs>
Bizimkiler e, sanki sabahtan beri cıyı, cığıran şu kız değilmiş gibi.
Babacım bana da taktı.
Dünyanın en mutlusu o şu anda. Neyse odamız böyle. Biz normalde A bloktan alıyorduk ama A blokta yer yokmuş. O yüzden oh, ay kilitli. <laughs> O yüzden <laughs> burası oldu.
Ben de bir şaşırdım.
Burası da güzel. Buradan böyle tünelden aşağıdan gidiyorsun. Güzel oluyor. Neyse böyle güzel oldu yani.
Beğendin mi babacığım? Bu odanın büyüklüğü de güzel ama işte.
Şöyle. Evet, odanın büyüklüğü güzel. Beğendim. Bu oda büyük olması güzel oldu.
Diğer taraf çok küçüktü. Tıpkı nasıl sığıyorduk.
Ay, şimdi biz geç geldik. Saat şu an beş mi? Evet, beşe on altı geçiyor.
Evet, beş çeyrek.
Anca biz böyle yerleşiriz. Sonra yemeğimize gideriz.
Yemeğe çıkarız herhalde artık.
Bu arada her şey dahil. O yüzden çok mutluyum. Yani yemek düşünme derdi yok. Çocuklar da zaten pilavdır bilmem nedir yiyor. beş günde onu düşünmüyorum. Hani ne kadar protein aldılar, ne kadar karbonhidrat aldılar falan onları düşünmüyorum. Böyle şimdi ben hazırlanayım. Ondan sonra da yemeğe gidelim. Klimayı...
Gel.
Baba başlatıyorum baba. Baba başlatayım mı?
Selam.
Ne kayıtta mı?
Kayıtta. Kırmızı yanınca kayıtta, tamam mı?
Kayıtta mı? Bugün tatildeyiz. Bunu aldık. Bunu. Bu ne?
Güneş kremi.
Biz mi aldık?
Evet. Güneş kremi sizin için.
Lerim sana ağır mı geldi? Kalbimi kırdım.
Aa bana döndü. Bu ne dönmesini tuz?
Hmm. Hacı Bekir lokumu.
Anne konuşsana söyle.
Tatile geldik biz.
Yeme onu.
Oğlum ve kızımla tatile geldik.
Hocam.
Buraya bakın.
Pardon.
Hop. Gel bakalım.
Tamam, indireceğim seni de.
Aşkım.
<laughs>
Bak.
Hemen
Ne var orada?
Ay, sen
başlatmam anne.
Bak ne var orada?
kalp yap bakalım be. Ya senin o kalbini yerim <laughs> çocuk.
Benim.
Seni çok seviyorum.
Çantama.
Gülümseyecek misin babası?
Ah.
<laughs> Anneyle
Bugün alandayız. Biz otele geldik.
Ruby Otel. Ruby Otel.
Sonra otele geldik.
Çok mu serin?
Biraz serinledim.
Anne sana bakıyor. Sana bakıyor baba.
Çocuk saçı onlar onlar.
Baba, baba sana bakıyor.
Tamam babacığım.
Daha şu an bile yeni. Tamam gelin.
Hadi gidelim.
Anmadın değil mi anneciğim dün? Evet. Neden? Çünkü güneş kremi sürdün.
Krem çok önemli olan çocuk.
<laughs> Selam.
Bana verebilir misin?
Birazdan vereceğim. Yani bu ikiz bebek arabası şu an bize çok iyi oluyor.
Sıcak şaşa.
Yani duruma göre ikiz bebek arabası ya da tekli olarak değişiyor ama Çağ küçük olduğu için üç yaşında o da bebek arabasına ihtiyaç duyuyor. Böyle takılıyoruz. Geldik. Tamam. Tamam bir tane. <laughs> Öyle tost yapabiliyorsun. Kendisi tost yapıyor kendine. Burada hamur işleri var. Tamam bir dakika. Burada reçeller, meçeller, zeytinler. Her şey düşünülmüş yani. Bir de son olarak işte yulaftır falandır. Yulaf yani burada. Her şey var.
Bugün Anne kırmızı.
Beni aşağıda çay içmeye yalnız bırakıp gidiyorlar. Bye. <laughs> Şoktayım şu an. Bye bye. Beni bıraktılar. Çayım var dedi. Toka suyun anlatamadım bile heyecandan şu an. Şey, Suice'nin tokası kopmuştu. Ben dedim ki yukarıdan odadan toka alıp gelmem lazım dedim. Ondan sonra anahtar nerede ben alıp geleyim dedi. Dedim beraber gideriz ya da ben alırım. Yok dedi, çocuklarla gider gelirim sen çayını iç dedi. Şu an elim ayağıma dolaştı. Yalnız, yalnız kaldım. Çay içiyorum şu an. Bir beş dakikalık mola güzel geliyor. <laughs> Evet. <laughs> Anneciğim. Ça. Ça. Neredesin? Üşüdün mü? <laughs> Bay bay. Sarı sarı olmuş. <laughs> Evet, bu da sarı.
Ben sizi çekeyim mi? Ha?
Çok güzel.
Aşkım bu
Abi gel.
Baba.
Bitti, çok güzel geçti. Evimize geldik. Ben böyle çamaşır derdine düştüm. Bütün çamaşırları falan attım evde. Ama böyle plansız şeyler gerçekten çok çok daha eğlenceli oluyormuş. Yani artık o şeyden çıkacağım. Neydi onun ismi? Konfor alanımdan. Konfor alanımdan çıkınca daha her şey daha eğlenceli oluyor.
Spiderman.
Ne yanıma aldım, ne almadım, işte unuttum mu, kombinledim mi, hiçbir şey düşünmeden böyle sadece eğlenmeme baktım. Bunu çok uzun zamandır yapmıyormuşum. Bu bende çok eksi bir yöndeymiş. Ama şu an aşırı mutluyum. üç yıldır en eğlendiğim, en güzel tatil oldu benim için. Bu arada yemekleri çekmeyi unutmuşum. Yemekler de çok güzel oluyor. Böyle hatta şöyle söyleyeyim, muhakkak et oluyor. Yani kırmızı et oluyor. Sonracıma muhakkak tavuk oluyor. Her gün balık da çıkıyor yani. <laughs> O yönden hiç kuşkunuz olmasın gitmek isterseniz. Ben de ismini yazacağım yani neresi olduğunu. Benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Ben zaten şu an çocuklu olduğum için her şeyden faydalanamayacağım için böyle bir yer tercih ediyorum. Hem uygun fiyatlı hem denize çok yakın. Yani verdiğiniz paranın hakkını alıyorsunuz. Yani hani şöyle tipler oluyor ya, az para veriyor mesela ama çok şey bekliyor mesela. Verdiği az parayla sushi falan bekliyor yani. Açık büfede. <laughs> Yani o öyle bir tarz değil. Gayet e, makul, fiyatlarına uygun, yani fiyatını tam anlamıyla karşılayan bir yer. Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. üç yıldır da biz oraya gidiyoruz bu arada. Hatta Eylül'de de gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah nasip olursa. Ee, bir de e, alkollü, alkol hani tüketmek isteyen olursa alkol de var. Ee, başka neyi söyleyeyim? Böyle güzel geçti yani. Görüşmek üzere bir dahaki vlogda. Bay bay.